Eskiden beri duyarız hocam. Mesela vatandaş diyor ki ya hacca gittim ben falanca senesinde, tabii diyor ben kasap olarak gittim diyor. Yaptın mı kasaplık diyorum.
Yok.
Yapmadım diyor. İşçi olarak gittim. Herhangi bir işte çalıştım yok diyor. Ben sadece vizem o şekildeydi ama ben bu işlerin hiçbirini yapmadım. Bir böyle diyenler var. Bir de hakikaten kasap olarak gidip kasaplık yapan ya da şoförlük yapmak için giden, aynı zamanda hac farizasını yerine getirenler de var. Hal böyleyken mış gibi yapmak acaba bizi sıkıntıya sokar mı?
Evet, yani Müslümanların zaman zaman böyle doğru olmayan, hacda bile hilelerimiz var değil mi? Daha önce ihramlı olmadığı halde ihram elbisesi giyip tavaf, metaf alanında gezen, orada tavaf eden Müslümanlara temas etmiştik. Yaptıklarının doğru olmadığını söylemiştik. Ya hocam ben işte Kabe'ye aşıkım, işte mutlaka orada olmam lazım, aşkım şöyle falan. Hayır. Cenab-ı Hak doğru olmanızı emretmiyor mu? Yani şimdi وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Ayet-i kerimede güç yetirenler için hac nedir? Farzdır. Bu Allah'ın bir emri. Peki Cenab-ı Hakk'ın bir emri de doğruluk değil midir? Bir Müslümanın doğru olması icap ediyor.
Tabii.
Bu noktada caiz mi? Değil. Yani bir Müslüman yalan beyanla, yalan işle ibadet yapmamalıdır. Nokta. Biliyoruz adam 90 yaşında, 80 yaşında yürüyemiyor ama kasap yardımcısı olarak vize almış, hacca gelmiş. Neyle gelmiş? İşte bu paravan şirketler var. Zaman zaman hac döneminde ortaya çıkan, efendim bir yerlerden alıyorlar bu vizeyi nasıl oluyorsa, mesela 150 tane şoför, 200 tane de kasap götürme yetkisi olan şirket oluyor. Bunu nasıl ayarlıyorsa bunu 1000'e çıkarıyor. O aradaki diyelim 800 kişiyi de böyle sağdan soldan şu kadar para verirseniz sizi götürürüm diyor. Tabii insanlar hac, yani Kabe'ye gitmek istiyorlar, hac yapmak istiyorlar.
Tabii onlar da her yolu denemek istiyorlar haliyle.
Ha istismar ediliyor. Paravan şirketler tarafından istismar ediliyor. Yani bunlar kayıtlı, devlet tarafından tasdik edilen, onaylanan şirketler değil. Böyle olamaz zaten, resmi devletin onayladığı bir şirket bunu yapamaz. Bu sahtekarlık bu. Bu paravan şirket dediğimiz o dönemde işte bu işi çevirmeye çalışan insanlardan oluşuyor. Bu yönüyle caiz değildir. Yani yalan beyanla ibadet yapamazsınız. Peki hocam gittik.
İhrama girdik. Kabe'yi tavafımızı yaptık. Yani temettü haccının gereği neyse efendim gerekeni yaptık. Sayimizi yaptık, ihramdan çıktık. Daha sonra da vakfeye gittik, vakfiyemizi yaptık. Dönüşte saç, baş, tıraş. Daha sonra efendim ziyaret tavafımızı yaptık.
İşi bitirdik.
Ve işi bitirdik. Benim haccım olmadı mı? Oldu. Fıkhen olur.
Ama o baştaki hileli durumu Cenab-ı Allah sorar.
İşte o caiz değil, o olmaz. Fıkhen bu usulüne göre yaptığınız hac olmadı denmez. O başka bir şeydir. Ama böyle yanlışlık, sahte işlere tevessül ederek Müslümanlar bu ibadete yönelmemeli. Bu paravan şirket, neyse kimlerse başlarında, onlara itibar etmemeli. Böyle sahte işlerle hiçbir zaman zaten yol anlamaz da bari bu ibadeti temiz bir şekilde yapmalı. Ama hocam kurada çıkmıyoruz. Yani çıkmazsa sorumlu olmazsınız yani.
Orada da nasibini bekleyeceksin zaten.
Cenab-ı Hak nasip ederse gidersiniz, nasip olmadı, vefat ettiniz. Cenab-ı Hak niye gelmedin diye sual etmeyecek.
İnşallah.